Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz bu ay e, küçük kısa videolar da olsa her gün video atmaya çalışıyorum. Bugünün videosu ne olsun diye düşünürken, çok vaktim yoktu çünkü bugün. Twitter'da şöyle bir şey gördüm. Birkaç arkadaşım da beğenmiş hatta. Vercel'in yaptığı bir şey. Bunun yaptığı şey şu. E N V dosyanızdaki o ko- e, şeyleri, işte key value'ları kopyalayıp buradaki input'a yapıştırdığınız zaman otomatik olarak buraya sizin için getiriyor. Güzel bir özellik. Dedim ki bundan güzel React test case olur. Şimdi aynı şeye bakalım, sayfaya. Burada ee, önce buranın nasıl çalıştığını anlayalım tabii ki. Normal şartlarda bir E N V dosyası nasıl oluyor arkadaşlar? Mesela env nokta development diyeyim. Key eşittir value şeklinde oluyor, değil mi? Atıyorum işte React'te nasıl yapıyorduk? React App A P I U R L diyordum mesela. İşte H T T P S prototürk nokta com slash A P I slash v bir diyelim. Ya da ne bileyim, illa şu React App'i kullanmayalım hadi şimdilik. A P I U R L diyelim. Ondan sonra e, işte WebSocket eşittir V S S prototürk nokta com olabilir mesela. İşte ne bileyim, versiyon bir nokta sıfır nokta bir olabilir. Bunlar bizim E N V değerlerimiz, değil mi? Şunlar key'lerimiz, şunlar da value'larımız, değerlerimiz. Ben bunu kopyaladığım zaman böyle şöyle buraya yapıştırdığımda bakın key, value, key, value, key, value şeklinde geldi. Çok da e, kullanışlı, güzel. Abartacak bir şey yok ama keyifli yani en azından. Bunu nasıl yapardık? Bunu yapmak istiyoruz. Ama burada şöyle bir şey de var mesela. Burada A var, B var, C var, D var, E var. Ben eğer e, B'dekine gelip e, kopyala C T R L V, Command V yaparsam bak B'deki gidiyor. Önceki A'sı kalıyor. Alttaki C, D, E de aşağı doğru iniyor. B'den sonra iki tane daha yeni değer ekleniyor. Ve sonra C, D, E geliyor. Hmm, enteresan. Aynı şekilde A'yı yaptığım zaman da öyle. Bakın C'yi yaptığımda da ya da işte E'yi yaptığımda da. Ama burada mesela ben şeyi kontrol etmelerini beklerdim. Hani A P I U R L varsa bir daha bunu bastırmanın pek bir mantığı olmazdı bence ama yani <laughs> kendileri bilir. Şimdi böyle bir şeyi gelin biz nasıl yaparız anlamaya çalışalım arkadaşlar. Başlangıçta bizim bir kere bu key ve value'ları tutacağımız bir tane state'imizin olması gerekiyor. Hemen geliyorum. Şurada app'in içerisinde tek bir şey de yazalım. Yani çok da böyle şey değil zaten. Ne diyelim mesela? Items, set items diyelim, değil mi? Use state dedim. Bu bir array olsun. Ve başlangıçta da içerisinde bir tane key ve value'su boş olan bir değer olsun. Neden? Çünkü ben şunu yapacağım. Items'ları mapleyeceğim.
Ve her bir item'ı bir section içerisinde belki ya da bir div içerisinde, fark etmiyor. Ee, item key ve item value diye göstereceğim. Yani buraya ben A ve B yazayım mesela. Bak, burada A, B geldi. Ama tabii bunlar input içerisinde olması gerekiyor. Dolayısıyla input dedim. Value'su item nokta name olacak bunun. Bunun da, pardon, key olacak. Bunun da value olacak arkadaşlar. Şimdi iki tane input'um var içerisinde A ve B yazan ama aslında başlangıçta boş olacak. Hadi gelin biraz ufak da bir şey yapalım. H yüz V H diyelim. B G black diyelim. Inputlarımıza da class H on B G white beş diyelim. Border border white yüzde yirmi diyelim arkadaşlar. Text S M P X üç text white dersek de sonuç olarak şöyle bir şey oluyor işte içerisine bir şey yazdığımız zaman. Ne yapabilirim? Outline none diyebilirim bir de o focus olduğunda şey çıkmasın dediğimde. Güzel. Bu arkadaşı grid'e çevireyim. Grid ve de grid'in iki kolonlu bir grid olsun bu. Aralarındaki boşluk da iki nokta beş olsun. Ya da dört olsundan çok küçükmüş. Tamam. Bu arkadaşların tamamını bir div içerisine alayım. Ona da container deyip M X auto diyerek sağdan soldan ortalayayım belli bir genişlikte. Bir de P Y dört deyip tamam, şimdi oldu. Şimdi şu iki arkadaşa bir tane de rounded diye bir şey verelim. Ve şu ilk input'umuza da placeholder vereceğim. Örneğin işte A P I U R L. Böyle bir örnek olsun. Bunların placeholder'larını da renklendirebilirim bu arada. Placeholder dedikten sonra text white olsun ama yüzde ellisi olsun dedim de daha farklı bir renk çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi aslında nereyi tasarladık arkadaşlar? Şurayı tasarladık. Bak burayı. Key ve value girebileceğimiz ilk kısmı. Şimdi bir tane de butonumuz olsun. Bir tane daha şey ekleyelim çünkü ona bastığımızda. Bir buton yeni ekle diyelim. Ufaktan buna da bir C S S hemen. Rounded border border e, blue beş yüz olsun. Text blue beş yüz olsun. Flex items center olsun. Text S M olsun. Böyle buna da bir margin top dört verelim. Yeni ekleye bastığım zaman, yani görsel olarak birebir aynı yapmayacağım tabi de. İlk olarak benim şu state'i items'ın altına bir tane daha bundan eklemem gerekiyor boş olarak. Yani geldim buraya. Şu yeni eklemi şöyle bir alayım. On click olduğu zaman dedim ki set items'ta items, prev item'ları önceden, yani diğer şu anki değerlerini aldım. Ve geriye de o değerler artı şunu ekleyerek state'i güncelle dedim. Böylelikle gördüğünüz gibi alt alta bu gelecek. Bu arada bunları da bir div içerisine alıp bunu bir grid yapıp gap Y dört dersem aralarında böyle açmış olurum.
Şimdi artık benim bir şeyler yazdığım zaman bu input'a şu an içeriğini dolduramıyorum. Neden dolduramıyorum? Çünkü herhangi bir şeyim yok. Ee, on change metodum yok. O halde on change olduğunda ne yapacağım ben? E target value ile buradaki yazılan değeri alıyordum, değil mi? E peki benim ne yapmam lazım? Hangi indeks değerine sahipse bu sıfırıncı elemanım. Bir tane daha koysaydım bu ikinci, şey, birinci elemanım, ikinci elemanım, üçüncü elemanım diye gidiyor. Biliyorsunuz dizilerde sıfırdan başlıyordu. Ben sıfırıncı elemanımın ya da artık buradaki map'te hangi indeksteysem, dolayısıyla benim burada indeks almam lazım. Hangi indeksteysem onun key'ini ya da value'sunu değiştireceğimi söylüyorum. Peki ne yapacağız? Set items dedim. Items items map item. Bütün itemları dönüyorum. Item'ın kendisini dönüyorum. Bir de şunu yapabilirim direkt arkadaşlar. Burada da indeksim var. Eğer bu indeksim benim şuradaki indeksime eşitse o zaman ne yap? Ee, bu item'ın içerisindeki key'i e target value ile değiştir. Bunun aynısı şurada. Eğer e, yine aynı şekilde i indeksi eşitse bu sefer value'suyla değiştir diyorum. E bakalım. E gördüğünüz gibi oldu. Nereden anlıyorum olduğunu? Eğer şuraya bir pre koyarsam json nokta stringify items null iki diyelim. Şuna da bir B G white on P dört rounded text white dersek göreceğiz. Gördüğünüz gibi benim yazdığım her kodu başarılı bir şekilde state'imi güncelliyor. <laughs> Şimdi buraya kadar zaten yapabildiğimiz şeylerdi. Burada benim neyi dinlemem gerekiyor? Bak bu arada gitti, ne yaptı lan bu item key? Ben, bende ne kopyalı şu an? Item key. Ha, şu item key eşittir e target value aldı buraya. Ya aslında bu bir env kodu değil mantık olarak. Boşluk var mı lan env'de? Olmaması lazım. <laughs> Her neyse. Şimdi ben istiyorum ki şuradaki input'a sadece, bu arada bakın. Nereden anlıyoruz onu da test ettik çünkü. Eğer ben buradakileri kopyalayıp şuraya yapıştırmaya çalışırsam normal. Buraya yapıştırdığımda sadece arkadaşlar güncelleniyor. Dolayısıyla ilk input'uma ne event'ını dinleyeceğim ben? Şurada. On change ile birlikte on pass diye bir event'ım var. Ve bunun içerisinde clipboard data'nın içerisinde get neydi lan? Get data mı diyorduk? Get data text dersek sanıyorum ki yazılan text şey kopyalanan yapıştırılan text'in ne olduğunu alacağız. Bakalım konsolumuzu açıp görelim. Evet, gördüğünüz gibi yapıştırılan text'i aldım ama aynı zamanda input'a da yapıştırdı. Bu özelliği devre dışı bırakayım. Prevent default dersem varsayılan davranışını bırakacak. Sadece burada konsolum gözüküyor artık. Şimdi Elimizde yapıştırdığımız e, şey var. Yazılarımız var. E ne yapabilirim ben? O zaman şöyle bir şey yapayım. E, paste handle diye bir metot çalıştıralım buna, tamam mı? Const paste handle. E yine e prevent default dedik. E clipboard data get data text dediğimizde burada e, pasted data mı diyeceğiz lan buna? Yapıştırılmış data. <laughs> Artık neyse. Bakıyoruz, tamam. İlk olarak yapmam gereken şey ne? Bunu arkadaşlar split etmek. Ne ile? Eğer bir pasted datam varsa diyelim. Olmaya da bilir sonuçta. Ufak kontroller yapalım. O zaman const uh, ne bileyim bir array olsun bu. <laughs> Tamam mı? İsimlendirmede çok sıkıntıyız ama split edeceğim n karakterinden. Bu da aslında bana bakalım kaç tane şey verecek. Gördüğünüz gibi dört tane array verdi. Böyle bu şekilde. Tamam. Bu array'i verdi. Ben şunu yapabilirim arkadaşlar. Şimdi bu bir array döndürüyor ya. O zaman şöyle bir şey yap diyebilirim. Bunu maplerim. Tamam mı? Her bir e, text'imi. Ve burada bir regex yazmam lazım. Benim şöyle bir desene uyup uymadığını anlamam lazım. Şimdi bir kere baştakilerde ne olabiliyor? Büyük küçük harfler ve de alt çizgi olabiliyor. O zaman şöyle bir şey yazabilir miyim? Geldim. Bunu nasıl büyüteceğim lan? Ben büyütemiyorum şu an ama. Şöyle bir şey yazacağım arkadaşlar. Ee, ters slash W artı en az bir tane. Bu ne demek? A Z, A Z bir de şu karakter en az bir tane olacak dedik. Arada bir eşittir olacak. Ve de geri kalan da artık ne olursa her şey konabilir herhalde. Test edeceğim. Mesela nasıl test edeyim? A eşittir. Hmm. Burada da şöyle mi yapmamız lazım lan? En az bir tane mi olsun dememiz lazım. B. Evet. A, B, C. Burada herhangi bir şey de olabilirdi bu arada. Tamam, güzel. Aa, o zaman şu geçerli bir şey mi? Evet, gördüğünüz gibi. Ha, arada bir boşluk varsa bana kalırsa geçerli olmasın. Çok kullanışsız, ben hiç sevmiyorum bunu. Ama o boşlukları da birazdan belki gösteririm size ya da o sizin sınavınız olur. <laughs> Kendi ödeviniz olur. Demek ki şöyle bir regex yazmam yeterli. Ben ne için yazacağım bu regex'i? Eğer benim e, test metodundan bu textim geçiyorsa o zaman benim bir env kodum olduğunu biliyorum ben. Yani bir env kodu olması lazım. O zaman geriye şöyle döndüreceğim. Let diyeceğim split e, text nokta split. Bu sefer soru işaretinden böleceğim. Hatta split demeyeyim de key ve value gelecek bana. Sıfırıncı ve birinci elemanlarımı isimlendirdim. İşte geriye de key ve de value şeklinde mi döndürsem lan? Yok. Key value şeklinde obje olarak döndüreyim. Şimdi bir bakalım mı? Bakalım nasıl bir sonuç dönüyor bana.
Hop. dört tane. Bir tanesi undefined. Tamam. Onu şey yapamıyor muyuz? Ee, filter boolean desem. Evet. üç tane geçerli şey döndü bana. Mesela arada bir tane geçersiz bir şey yazalım. A Ahmet yazalım mesela. E, geldim. Bak yine üç tane döndü. Okey. Hiç geçerli olmayan bir şeyler yazalım mesela. Şu ikisini kopyalamaya çalışayım. sıfır. Güzel. Şimdi ben artık neyi biliyorum? Eğer benim bu A R R değişkenim if büyükse sıfırdan, demek ki bir env kodu var burada yani. Bir key value var. Ben bu key value'yu ne yapayım? Gideyim set items'ta güncelleyeyim. Set items diyeyim. Değil mi? Önceki items'larımı yayayım. Sonra da pasted, pardon, array'imi yayayım aynı şekilde. Sonuçta bu da aynı formatta oldu benim için artık. Peki gelin bakalım şimdi. Şunları aldım aynen. Yapıştırdım. Gördüğünüz gibi sıfırıncıyı hiç ellemedi tabii ki. Sonra A P I U R L ve buradaki value'su WebSocket, buradaki value'su versiyon, buradaki value'su şeklinde geldi. Çok güzel. Şimdi buraya kadar geldi. Ee, ama benim şunu yapmam gerekiyordu. Ne demiştim size? Oradaki örneğimize baktığımızda A, B, C, D ve de E. Ben eğer B'deki elemanın üstünde yapıştır yaparsam bunları alta değil, B'yi replace edecek şununla. Sonra B'nin altına şu ikisini ekleyecek ve C, D, E ondan sonra gelecek. Tas, atıyorum işte o test case'inizdeki sorulardan bir tanesi bu olabilir. Nasıl yapabilirsiniz diye. Şimdi elimizde şöyle bir dizi olduğunu varsayalım. A, B, C, D ve de E. Tamam mı? Let A R R diyelim. Şimdi bu e, ben burada hangi indekste olduğumu biliyorum. sıfır birinci indeksim. Nereden biliyorum? Buradaki şeyden arkadaşlar. Şuradaki indeksimden hangi e, elemanımın içerisinde olduğumu biliyorum. Yani ben burada B'de olduğumu biliyorum. O zaman ne yapmam lazım benim? Öncelikle şu A'ya kadar olan ya da atıyorum ikinci elemana tıkladıysam şuradan A'dan B'ye kadar olan, yani şu C dahil olmayacak şekilde şurayı almam lazım. Sonra da C'den sonraki olanlar neyse onları almam lazım. Bunun için de slice'ı kullanabiliriz. A R R slice dedim şimdi. Sıfırdan başladım. A, B, C'deyim mesela. sıfır, bir, ikinci indeksteyim. ikiye kadar al dedim bak. A ile B'yi aldım. Tamam mı? Böyle alabildim. Sonra e, ikiden sonrakileri değil, ikiden sonrakileri değil, iki artı bir. Yani hangi elemandaysam artı bir. Yani üç. üçten sonrakileri al dedim. D ve E'yi. E, o zaman ben eğer sıfır, iki artı üç yapar isem A B'yi ve D E'yi aldım. Tamam mı? Bunu bir dizi haline getirdim. Geldim bunları yaydım. Sonra şuraya bir virgül koydum. Geldim bunları yaydım. A, B ve D, E. Şimdi ben bu araya istediğimi koyayım. Atıyorum X koyayım. W koyayım. Gördüğünüz gibi nerede lan? Ha, şurada boş bırakmışım. A, V, X, W, D, E. Çünkü ben C E'deyim. C kaybolacak. C X'in yerine geçiyor. X'ten sonra yani C'den sonra bir tane W geliyor ve geri kalan elemanlar da onun devamında. O zaman şu kodumuzu alalım arkadaşlar. Şimdi ben ne yapacağım? Post handle'a o zaman şöyle bir şey yapacağım. Bunu böyle çalıştıracağım. Event'ı göndereceğim. Artı bir de index neyse onu göndereceğim. Yani buradan hem event'ı aldım hem de index'i aldım arkadaşlar. Tamam. Şimdi burada da yaparken kodumuz ne? Kodumuz bu arkadaşlar. A R R yerine items'ı koyacağım. sıfır yerine indeksi koyacağım. üç yerine de index artı biri koyacağım. Şuraya da A R R'yi koyacağım. Şurası da items olacak. Sonuç olarak bunu alacağım. Tamam mı? Buraya koyacağım ve çatır çatır çalışmasını bekleyeceğim. <laughs> Çalışması sıkıntı. A, B, C, D ve de E. Geldim C'ye yapıştırdım. A B'den sonra gördüğünüz gibi D ve E aşağıya kaydı. C'nin yerine bu geldi ve devamında da bunlar geldi. Süper. Bence güzel bir mantık oldu ya. Ya bunları silmemi göstermeye gerek yok herhalde zaten direkt şeyden. Ha yine belki genel React'te yeni başlamış arkadaşlar için belki onlar da izliyorsa bu videoyu göstereyim. Ee, bunu da şöyle sileceğiz arkadaşlar. Öncelikle. Buna ne olmuş lan böyle? Hah. Şu placeholder'ı da şöyle bir aşağı indireyim. Şimdi silmek için bir kere buton koymamız lazım arkadaşlar buna. Yani burayı ben o zaman grid yapmayayım da flex yapayım, tamam mı? Ve buradaki arkadaşlarımıza da flex bir diyelim. Yine geldiler yan yana. Ama bir tane de butonum olsun. H on, V on, B G red beş yüz text white diyelim. Sonra text S M diyelim. Çarpı işaretini koyalım işte buraya. Şöyle bir tane de rounded koyalım. Ve elbette silmek de şöyle olurdu. Um, set items dedikten sonra items'ın filtreleyeceğim. Tamam mı? Şuradaki key'im eğer indeksime eşit değilse o filtrelensin. Ve böylelikle silmiş olacağıma inanıyorum. Bakalım. Gördüğünüz gibi istediğimi silebiliyorum artık. Güzel.
Bir dakika lan, A, B. Hah, siliniyor zannettim bir anda. Evet, burada ise yapmamız gereken bunu sildiğimizde arkadaşlar, şunu sildiğimizde şöyle bir kontrol yapalım hemen. Bak burada ne yapıyor? Mesela burada da bir trick var. Bak sildiğim anda her zaman bir tane boş bırakıyor. O zaman şöyle bir şey yapabilir miyim? Use effect ile items'ları dinlerim arkadaşlar. Items. Ve eğer items length'im sıfırsa o zaman set items'ı set items'a ne yaparım? Bir dizi gönderirim ve de key ve de value'su boş olacak şekilde. Kısaca resetlemiş olurum. Yine boş bir tane her zaman kalır. Örnek verelim. Sildik, sildik. Gördüğünüz gibi geri geldi. Ha, ne yapılabilirdi başka? Ya bu sil butonu eğer items length sıfır eşit değilse ya da büyükse birden diyelim. O zaman göster. Bu da ikinci bir seçenek olurdu. Şimdi burada silse bile her zaman bir tane kalacak. İkisi de olabilirdi yani. <laughs> Size bırakıyorum bunu. Fark etmiyor benim için. İkisi de olur bence. Ee, başka ne vardı lan burada? Ha, bunu yapıştırdık. Şuraya da geldim, yapıştırdım. Acaba şeyi nasıl yapardık? A P I U R L varsa baba hiç elleme o zaman. Onu da belki birlikte mantık yürütelim. Şimdi elimizdeki value'lardan oluşan bir tane şey var. Ondan önce belki şeyi kontrol edebilirim. Ee, burada let diyelim find. Nerede bulacağım ben? Items'ın içerisinde e nokta key key'ime eşit olan var mı yok mu? Burada anlayabilirim find'da. Bakalım anlayabiliyor muymuşuz? Yapıştırdım. Undefined ama şu an A P I U R L'imde, WebSocket'imde, versiyonumda aslında var imiş. O zaman e, eğer find yoksa, yani bir şey bulunmamışsa git key value döndür derim ve böylece yapıştırmaya çalıştığımda bir daha yapışmıyor. Ama bunların içerisine e, test case deneme deyip şöyle hepsini kopyalayıp şuraya yapıştırdığım zaman bak güzel bir şekilde test case'i yapıştırdı. Yapıştırdı. Ama bu sefer de ne yaptı? Mesela Yapıştırayım. Bak, versiyon test case, versiyon test case. Neden? Çünkü bu kadar data içerisinde şu, yani şu dört tanesinde aslında bakıyor, tamam mı? Şimdi A P I U R L var, WebSocket var. E, versiyon varsa test case yazdırıyor yerine, test case varsa versiyon yazdırıyor. Belki şöyle bir şey yapılabilirdi. Bunu böyle yapıştırdığımızda şunu sileyim. Şimdi burada versiyon olduğu için gidecek, test case yazdıracak aynı dörtlüde. Bir dahakine de versiyon yazdıracak. Böyle burada nasıl bir kontrol yapabiliriz lan? Yani şöyle bir şey yapılabilir mi? Ha gerçi aslına bakarsanız versiyon varsa da eğer ki benim o anki focus olduğum indekse eşitse onu da dahil etmek lazım. Değil mi? Peki bunu nasıl anlayacağız? Find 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 şöyle bir şey yapsak. Find index desek, tamam mı? Yani indeks değerlerini bulsak. Şimdi bunu böyle koydum. Versiyonda yapalım bakalım. Şimdi şey sıfırıncı indeksteymiş. A P I U R L. Bu birinci indeksteymiş. Bu ikinci indeks, indeksteymiş. Bu eksi bir ne lan? Ne demek lan eksi bir? Hmm. O zaman şöyle bir şey yapsak. Eğer find yoksa desek. Eğer find varsa mı diyeceğiz? Ne yapacağız lan? Aa, şu an beynim durdu biraz. Bir dakika. <laughs> Bir dakika. Şöyle bir bakalım. Ha. Şurada şöyle bir şey yapalım bence arkadaşlar. Find yoksa dedik ya. Ve find e, key eşit değilse hmm, hangi key'e? <laughs> Hangi key'e? Items'ın indeksindeki key'e diyeceğiz bence. Bakıyorum şimdi. Test case'i sildim. Versiyonda tak. Hay Allah Allah. <laughs> Console log items index key'e bakmak istiyorum abi ben. Index key. Evet, bir dakika şimdi. Bakıyorum. Şu an hepsi boş değil mi? Buna bastığım zaman versiyon. Evet, versiyon doğruydu arkadaşlar. Bir de şöyle find key'e bakalım mı?
Yapıştırdım, sildim. Versiyon versiyon eşit değilse dedik. Find yoksa ya da buna eşit eşitse diyecektik. Pardon. Yapıştırdım. Şimdi versiyondan sonra yapıştırdım. Test case yapıştırdım. Daha bir bok olmuyor. Anca ben şuraya gelip Adana Tayfun yazarsam ve buraya yapıştırırsam Adana oraya geldi. Test case'i çünkü replace etmek durumundayım. Onun altına getirmek zorundayım. Çünkü niye olmasın yani? <laughs> Bence. Okey ya. Bence güzel oldu arkadaşlar. Böylelikle bir gizemi daha <laughs> çözdük. Ben de bugün ne video çeksem diye düşünmekten kurtuldum. Güzeldi. Yani baktığın zaman basit bir şey gibi gözüken bazı şeyler gördüğünüz gibi e, düşün yani düşünme düşünmeye sevk ediyor insanı. Mesela ben bundan sonra ne yapabilirim mesela? Şunu yapabilirim abi. Masa üstünde bir resmi kopyalayıp gelip yapıştırdığım zaman o resmi otomatik upload ettirmeyi yapabilirim mesela en basitinden. Çünkü bu ona ilham veriyor. Yani past'la ilgili, past event ile ilgili bir şeyleri denemek bizim elimizde. Umarım anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Elimden geldiğince gördüğüm kadarıyla anlatmaya çalıştım. Yani herhalde bir sıkıntı yoktur diye tahmin ediyorum ya. Şuna bakayım bir. Şimdi bunu silseydim, bunu silseydim. Hop. Adana versiyon test case. Adana versiyon test case. Doğru mu? WebSocket. Adana versiyon test case. Tamam ya. Gayet başarılı bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Evet, benim anlatacaklarım bu kadardı. Ee, başka böyle test case videoları gelsin istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenebilirsiniz. Bu video özelinde teşekkür edebilirsiniz. Kanala katılabilirsiniz ya da Prototürk'teki reklamlara günde bir kere tıklayabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.